Hepinize merhaba arkadaşlar. Size çok önemli bir duyuru yapacağım. Bildiğiniz üzere geçen gün bir e, topluluk şeyini atmıştım. Orada belirtmiştim zaten. Yeni YouTube kanalı açtım. Artık oradan devam edeceğim. Düzenli olarak videoları oradan atacağım. Biliyorum burada düzenli olarak video atamıyordum ama diğer kanalda size söz veriyorum. Düzenli olarak videoları atmaya başlayacağım. Kanalı kapatmamın belirli nedenleri vardı. Nedenlerin arasında da bir tanesi de zaten düzenli olarak video atamadığım için algoritmanın düşmesiydi. Yeni kanalda düzenli olarak artık videolar hem atacağım hem de daha kaliteli videolar atacağım size. Haftada üç gün olacak şekilde editle güzel videolar atacağım ben size. Bu YouTube kanalına ne olur diye soracak olursanız bir hafta boyunca videolar kalacak. Ondan sonra videoları gizliye alırım büyük ihtimalle. Daha karar veremedim. Valla ilk videoyu şimdi bugün attım. Hemen kaçırmadan gidip izleyin. Aşağıda açıklama kısmında linki var. Kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın. Diğer kanalda görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.